Emel konuşmamız lazım.
Konuşmak isteseydim seni şirkette odama çağırdım değil mi Celal?
Emel bak ben...
Konuşacaklarım bekleyebilir ama ben bekleyemem.
Nasıl? Dekoltesi tam istediğin gibi olmuş mu?
Biraz kapatabilir misin abla?
E ama niye? Tam istediğin gibi açtın.
Eline sağlık abla, çok güzel olmuş da.
Bize öyle açık saçık şey gelmez. Kapat sen onu. Şu kollarını da kapat şuralarını.
Anladım. Sevgi, sen ölçüyü al. Geliyorum şimdi, pardon. Alo?
Kocan şu an seni aldatıyor Handan Hanım. Marcellus Otel dört yüz bir numaralı odada.
Ne? Alo? Alo?
Çocukların ilişkisinden haberin var mıydı?
Yoktu Emel, yoktu. Ben de dün gece öğrendim.
Kızına bu işin olmayacağını söyledin umarım. Bana salağa yatma Celal.
Hayır, sen bizim durumumuzdan endişeleniyorsan...
Sen kendini fazla mı önemsiyorsun acaba Celal? Seninle benim bir durumumuz yok. Aramızdakiler günlük eğlence, o kadar. Yüzüne güldüm, yatakta iki tatlı söz söyledim diye olmayacak hayallere kapılmadın umarım. İkimiz de sıkıcı hayatlarımızdan firar ettik bir süre, güldük, eğlendik, hepsi bu. Bu da son seferimizdi. Bugünü de bir veda yemeği gibi düşün işte.
Sen acıkmadın mı? Yesek bir şeyler.
Emel, çocuklar birbirini sevmiş. Yani bu işi gerektiği şekilde...
Sen geri zekalı mısın ha? Celal.
Emel.
Ne emeli ya? Ne emeli? Aç kulaklarını da iyi dinle beni. Ben hayatta olduğum sürece kızın oğlumla evlenemez. Nasıl yaparsın, nasıl çözersin? Orasını ben bilemem. Ama bu işin önünü alacaksın. O salak kızın...
Bana bak! Bana bak. Kızıma dil uzatma. Doğru konuş.
Konuşmazsam ne olur Celal? İstifa mı edersin? Şirketi yüzüstü bırakıp gider misin yoksa? Aklını başına al Celal. Boş gururu bir yana bırak ve bu işi çöz. Yoksa... Yoksasını bana söyletme istersen. Ağzımızın tadı bozulmasın durduk yere.
Kocan şu an seni aldatıyor Handan Hanım.
Beyefendi normalde uçarsınız. Niye yavaş gidiyorsunuz? Biraz hızlı olalım lütfen.
Tamam efendim. Ben şirketten ayrılmak istiyorum Emel. Öyle devam edemeyiz.
Sen bilirsin Celal. Kal diye yalvaracak değilim.
Ama çocukların ilişkilerine karışmam. Tamam mı? Kendi kararları. Ne teşvik ederim ne de karşılarında dururum.
Seni öldürürüm Celal. Bir takım elbise parasına adam vuracak insan dolu İstanbul. Beni zorlama. Benimle düşman olmak benimle yatağa girmeye benzemez. Sana bunu son kez söylüyorum. Kızın oğlumla evlenmeyecek. Bitti. Nokta.
Celal, oğlum hayatımdaki en önemli şey. Onun zamanında senin verdiğin gibi aptalca bir karar verip hayatını mahvetmesine izin vermem. Kızın oğlumun dengi değil bir kere. Ya bir kapıda bir dilenci olur Celal. Sana bakıyorum zaten, bir de kızına bakamam. Şimdi kendini erkek gibi hissettin bari. Hı?
Yani sen benim seni aldatabileceğime mi inandın? Hem de evlilik yıl dönümümüzde. Yani sence ben bu kadar aşağılık bir herif miyim? Beni korkutamazsın Emel. Kızımı incitmene asla izin vermeyeceğim. Asla.
Eğer bu salaklığa devam edersen gider Handan'la konuşurum.
Yapamazsın.
Öyle bir yaparım ki aklını başına al, zorlama beni. Ne bakıyorsun, açsana.